Sulu şey yapıyorsun değil mi? Kitapla oynuyorsun. Boyama yapıyorsun. Ben de yapayım mı? Al bakalım. Hayır. O da onun olmaz ama anneciğim. Güzel mi? <laughs> Ne yapıyorsun anneciğim şu an? Hayır, onu ağzına koyma. Hmm. E kitabı bıraktım bakayım. Kitabı neden bitirmedin? Şurada da kocaman tekerlekli bir araba var. Ve sürpriz babasından Yiğit Ali'ye burada da Barbie ve helikopter var. Çok tatlı bir helikopter. Bayıldım. Değil mi anneciğim? Ali, Barbie helikopteri sürüp gitsin mi buradan? Alsın mı helikopterini? <laughs> Tamam dur, suyu dökeceksin. Dur, sakin ol. Bak bak bak, hayır, dikkat et, tamam dur, vereceğim sana Barbie'yi çıkarıp da. Hı. Barbie'yi kıskandık. Barbie'yi kıskandık değil mi? Kıskandık. Vermiyoruz biz helikopterimizi Barbie'ye. Barbie de mi gelsin? Hı. Geldi. Ne yapacağım Barbie'ye?
Bye.
Barbie kitabı boyadı oğlum, gördün mü?
Gördüm bana.
<laughs> Gördüm Lara. Lara kim anneciğim?
Anne.
Hayır, Barbie'yi yıkama. Neden yıkadın Barbie'yi? Yıkama anneciğim Barbie'yi. Barbie havuzu nasıl doldururuz birazdan, olur mu?
Akı.
Ne yapıyorsun annem Barbie'ye, yazık. Bak bak. Aa. Barbie düştü. Barbie düştü.
Ayaklarını mı yıkadın sen Barbie'nin?
Hı hı.
Hı hı, oğlum Barbie'nin ayaklarını yıkadı. Aferin sana. Ama Barbie'nin bak suyu dökme sakın. E, Barbie <laughs> Barbie'nin ayağıyla mı resim yapacaksın? Olmaz ama. Yazık Barbie'ye. Bak bak yaramazlığa bakın. Düştü. Fırçayla yap annem, olur mu öyle şey?
Çocuk.
Evet düşer tabii ki, yazık Barbie'ye.
Aa.
<laughs> Aa.
Bam.
Yavaş. Dur suyu döküyorsun, dur. E bunu neden suluyorsun ki? Neden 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 yerim seni. Yerim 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 seni. Bak bak.
Ava.
Ne efendim?
De.
Hı?
Ava.
Helikopter. Evet. Helikopter, helikopter.
Ava.
<laughs> Ne yapacaksın? Helikopteri mi yıkayacaksın? Evet, helikopteri yıkıyoruz.
Abidi.
Arkadaş, nasılsın?
Tatati.
Nasılsın?
Tatati.
Söyle, nasılsın? Evet, Yiğit Ali helikopterini yıkıyor. Çok tozlanmış galiba, değil mi? Bunu babası sabah sürprizi yaptı Yiğit Ali'ye. Güzel yıkadın mı? Uuu, havalanıyor, havalanıyor. Gökten gelmiş havalanıyor. Bar, bar, Barbie'yi mi içine oturtacaksın?
Tütü. Babu.
Oradan değil anneciğim, yandan. Hop. Şöyle Barbie otursun. Oturdu Barbie. Evet, gördünüz mü Barbie? Helikopterde. Tamam mı anneciğim? Ha, yık- Barbie, evet Barbie içeride oturuyor, seni bekliyor.
Bade.
Aba.
Ne yapıyor helikopter?
Aba.
Evet.
Aba.
Evet bak Barbie'nin arabası da orada. Gördün mü? Arkada Barbie'nin arabası. Evet orada.
Aba.
Hmm, onu da mı yıkayacaksın?
Aba.
Evet, Barbie'nin tüm eşyalarını temizliyor Yiğit Ali şu an. Dikkat et. Dikkat.
Aba.
Evet, Barbie'nin arabası değil mi? Barbie de burada içeride oturmuş uçmayı bekliyor ama Yiğit Ali uçurmuyor. Evet, arabayı yıkıyor şu an Yiğit Ali.
Aba.
Oo, koca tekerleri olan jipini mi yıkayacaksın? Çöp kamyonu da oradaymış. Onu da yıka o zaman. Sonra olur mu? Aferin sana Yiğit Ali'ciğim.
Aba.
Evet. Bravo sana. Oo, dikkat et. Barbie sen ne yapıyorsun? Rahat mısın burada? Nereye uçacaksın acaba? Yiğit Ali Barbie'yi nereye götüreceksin?
O. Kaçı.
Parka mı?
Kaka.
<laughs> Yiğit Ali parka mayoyla mı gidecek?
Kaki.
Yiğit Ali Barbie'ye kaşık da veriyor. Yolda acıkırsa yemek yesin değil mi? Aa, kitabın nerede kitabın?
B. B. B.
Ne yaptın kitabın oldu mu?
D.
Resimlerin çıktı mı? Çıkmadı mı resimlerin daha? Neden?
Aa, Ali ne yapıyorsun? Hmm. Canım. Canım. Kalbim. Ruhum. Sevgilim. Hayatım. Hayatım. Evet. Canım. Bebeğim. Küçüğüm. Evet, Yiğit Ali yemek yiyor. Efendim. Küpleri mi istiyorsun? Tamam. Evet. Hı hı, yok, tamam mı? Evet. Bunu da ister misin? İstemiyorsun, tamam. Bu burada kalsın. Yiğit Ali küpleri istiyormuş. Verelim bakalım. Bunu mu istiyorsun? Bunu mu istiyorsun? Neyi istiyorsun? Bunu, bunu istemiyorsun ya. Neyi istiyorsun? Şunu mu? Bunu? Bunu? Bunu mu? Bunu mu? Evet, neyi istediğini anlayamadım. Bunu mu istiyorsun? Bu? Al bakayım, bunu mu istiyorsun? Bunu mu istiyorsun? Aa, bu oyun da çok güzel bu arada. Bunu mu istiyorsun anneciğim? Bu değil. Hangisi? Bunu? Bunu al bunu. Hop. <clears throat> Bak bak gevezeliğe bak. Gevezeliğe bak ya. Şimdi sen ne yapıyorsun böyle? Ha Yiğit Ali'ciğim? Sütünü içtin mi sen? Helikopteri görünce sütünü unuttun değil mi? Ya çok tatlı bu helikopter, bayıldım.
Aa, aa.
O.
Neyi istiyorsun?
O.
Bunu mu?
Ada.
Orada orada ne orada anneciğim? Ay bu çok güzel bir şey ya.
Ada.
Bayıldım. Aa, orada. Hangisi orada? Küpleri mi istiyorsun? Tamam. Al bakalım.
O.
Sakın suya batırma. Hayır. Şşt. Hayır. Şişer anneciğim. Hayır.
Yapıyor.
Şişer. Güzel oynar mısın? Güzel oynamıyorsan bir daha vermeyeceğim sana o küpleri. Hepsini mi vereyim? Güzel oynayacaksın ama al. Al bakalım gel. Gel hadi sayıları gösterelim arkadaşlarına gel. Neden? Tamam ya.
Nene. Nene.
Senin tamam.
Nene.
O da mı senin? Bu benim olsun.
Nene.
Tamam o da senin. O araba benim olsun.
Nene.
Ama birlikte oynayalım o zaman. Annenin oyuncağı yok.
Nene.
Evet. Bir, sıfır, bir, iki, üç, beş.
Ava. O.
Aa, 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 yedi buradaymış. Bu arabayı bana mı veriyorsun?
Bamu. Bu.
Evet, bana verebilir misin? Ben oynayayım biraz. Teşekkür ederim.
One.
Efendim.
Four.
Kaldırayım mı? Tamam, birazdan kaldıracağız anneciğim. Önce biraz oynayayım, kaldıracağım, tamam mı? Barbie de buradaymış. Barbie bekliyor bizi. Ne yapıyorsun?
Sekiz.
Efendim?
O.
Düdüt, ne olmuş düdüt?
A.
Çıtırk mı anneciğim?
A.